Evet arkadaşlar, bugün oyuncaklarımdan, yani oyuncaklarımdan ama cam olan oyuncaklarımdan yemek yiyeceğim. Oyuncak olanlardan. Hadi o zaman başlayalım. Heh, şimdi su bardak boş, minik bir bardak ve cam gördüğünüz gibi. Şimdi şu bardak setimi göstereyim size. Evet. Şimdi suyu döküyoruz fincanımızda. Ay fincanımız diyor. Böyle döküyoruz. Bakın gerçekten bir su var ve biz onu içeceğiz şimdi. Tamam mı? İçiyoruz şimdi. Hadi içiyoruz. Şöyle. Hmm.
Aa, şurada var bir tane.
Hmm.
Basma yere.
Bitti gördüğünüz gibi. Azıcık kaldı galiba. Ay azıcık kalmış evet. Tam bitti. Şimdi bardak bardak tabağımıza dökülen su içti, içtikten sonra minik tabağ, oyuncak tabağımızda kurabiyelerimizi yiyoruz. Hmm, nefis ya. Biraz daha yiyeceğim. Doymadım. Yam yam. Hiç doyulur mu bunlara ya? Hiç doyulur mu ya? Şöyle bırakayım da azıcık daha su içeyim bari. Suyu birazcık daha koyalım değil mi? Bardakçığımıza azıcık koyalım. Tamam, doldu. İyice bir doldu. Şimdi bunu alıyoruz. Bardağımızı da alalım. Sonra bardak tabağımızı da. Dur ben alıp geliyorum. Heh, aldım tabağımızı da. Ay su varmış. Bardak tabağının içinde su var. Onu da içelim. Şimdi bardağı... Evet, şimdi suyumuzu içeceğiz birazdan. Şöyle bir içeyim. Ay dökülüyor ya. Ay. Bitti gördüğünüz gibi. Ben birazcık ben birazcık da kurabiye yiyeceğim. Ama azıcık daha suyu dolduracağım şimdi. Açalım bardağım. Ay şu çeşmenin şeyini. Sonra dökelim. Yavaşça dökelim içine. Azıcık döküldü aşağı ama bir şey olmaz.
Ya ben şu oyuncaklarla yeme işini çok sevdim. Çok güzelmiş ya. Şöyle birazcık daha yiyeyim şimdi. Şöyle bitmedi sonuç. Ay döküldü. Neyse ki orası temizdi. Üfleyelim. Bir şey olmaz. Yiyelim. üç saniye kuralı var. Öbürleri kağıdın içine düştü. Çünkü benim yediğimin ön tarafı var. Oradan. Şöyle yiyelim. Bunları da bekletelim. İlk su içeceğim çünkü. Birazcık temizleyelim bunları suyla. Bir şey olmaz suyla da. Tadı değişmez, merak etmeyin. Çünkü sonrasında tekrar sildim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi yiyelim. Tövbe tövbe. <laughs> Çok sevdim, çok güzel ya. Şimdi suyumuzu içeceğiz. İlk dökelim. Ay döküldü. Bunu biz bence şeyde yapalım, tabak. Hemen şöyle tabağın içine koyalım bardağımızı. Şöyle. Tamam. Heh. Şimdi içelim. Bitti ve çok tatlış gördüğünüz gibi çiçekli çiçekli.
O piçe daha susmaz.
Bakın çiçekli. Çiçekli böyle çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı.
Terbiyesiz vallahi.
Şimdi ben doyamadığım için çeşmeden de içeceğim. <laughs>
Kedi mi çocuğu?